Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz gene. Evet. Oyunumuza giriyoruz. Evet. Arkadaşlar çok mutluyum artık. Yani yok yanımda. Gerçekten kaldı. İstemiyorsam takas isteği atmayacaktım. Arkadaşlar pizzacıya söylesem bir şey demez aslında. Arkadaşlar ben ondan korkuyorum açıkçası. Ee, yani böyle bir şey başınıza gelirse bence korkmanız çok normal. Ben bile <laughs> korkuyorsam yani. Ne bileyim arkadaşlar, ben o kadar fazla korktum ki anlatamam sizlere. Bayağı bir korkmuştum. Yani o kadar korkuyordum ki yani böyle dişlerimi sıkmam gerekti yani. Çok korkuyordum açıkçası. Aslında bunu yaparken de ben e, bilerek yapmadım. O benim arkadaşım ya da böyle e, planlamadım bir şey. Yani çünkü ben e, onu ne olarak yaptım sizce? Peşime takıldı. Ben de bunu sizlere hackerlara dikkat etmeniz için yapmanız gerektiğini söylemek için yapmıştım. Yani ben aslında bundan hiç haberim yoktu. Bilmiyordum bile yani arkadaşlar. Ben niye böyle bir şey planlayarak, plan yaparak sizleri kandırdım sonra yani böyle hackerlara dikkat edin gibi şeyler söyledim ki yani. Bilerek ben size yalan atmış olurum. O yüzden o yüzden böyle bir şey tabii ki de yapmadım. Arkadaşlar ben bile korktum açıkçası. Yani böyle şey korktum gibi ya. Ne bileyim. Korktum. Açıkçası korktum yani. Bunu da söyleyeyim sizlere.
Evet arkadaşlar, ben acayip korktum. Size nasıl söyleyeceğimi bile bilmiyorum şu anda. Yani arkadaşlar, benim ellerim o zaman titriyor titriyordu. Oyundan çıkıp girsem acaba hesabım oturum açıldı falan der mi, çok merak ettim şu anda. Ama yapmak istemiyorum. Çünkü şu anda gerçekten de korkuyorum. Gözlerim bile yaşarabilir şu anda. Acayip korkuyorum. Yani gerçekten e, ben böyle bir şey asla beklemiyordum. Oyuna ilk girmiştim. Size böyle şeyler falan gösterecektim. Ama yani diye o hikayem kapandı. Yani arkadaşlar, başka bir hikaye başladı onun yerine. Yani arkadaşlar, ben aslında normal bir şekilde P K X'de oynamak istiyordum. Ama e, farklı bir şey oldu ve maalesef ki yarın atacağım o videoyu. Hmm, böyle gizemleri falan. Arkadaşlar gerçekten o an şöyleydim resmen, gerçekten P K X'de hareketini yapacağım. Gerçekten çok yani böyle ne bileyim çok korkunçtu. Böyleydim ben <laughs> resmen. Arkadaşlar ben de ablama kombin yapıyordum. Ablam da benimkinden oynuyordu. Ben, ablam da bana kombin yapıyordu. Sonra işte biz böyle derken bir anda gördüğünüz gibi işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle olunca da ben maalesef ki yani artık korkuyorum ben bazen. Böyle. Ben artık çok sık video atmak istemiyorum. Bu durumdan dolayı bayağı bir korkmuştum. Evet arkadaşlar, burada da verilmiş açtım. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani hmm, neden böyle oldu anlayamadım açıkçası ben de. Neyse, görüşürüz sizlere.